Danza Kuduro!
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro.
Güzel güzel ama
¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena.
Ulan seviyorum sizi vallahi ya. Garip adamlarsınız. <laughs> Ben dün kaptanlık sınavına gittim. Orada bile kopya çektim. <laughs> Bizim ciğerimiz aynı. Gitmişim sınavda koskoca adamlar, zengin trilyoner adamlar. Adam 24 metrelik tekne alacak <laughs> koyayım. Ben gitmişim <laughs> altta telefon. Ya şaka yapıyorum. Aslanlar gibi çalıştım. Aslanlar gibi sınavıma girdim ve kazanacağım o ehliyeti. Kopya mopya öyle şey mi olur oğlum? Çalışın girin yani.
Bir saniye. Benim dedem ikine benziyor. Ne koyayım maşallah. Evet be. İşte bu film enfeksiyonu vermek için, anladın mı? Korku seanslarında kullanacağım bunu.
O ne amına koyayım ya? Korku oyunu mu oynuyoruz? Ver arıyor. Korkmam böyle şeylerden. Ananı s**kerim orospu. Bunlar oluyor mu oyunda?
Oluyor. Anahtar buldum kanka.
Ananı s**kerim orospu çocuğu. Korkmam böyle şeylerden. Ananı s**kerim orospu. Ananı s**kerim orospu çocuğu.
Arkadaşlar lütfen bile hani medik mesela. Yani bunları yakalasalar aslında iyi bir yayıncıyım amına koyayım. Global seviyede olmuyor ama işte olmuyor bu. Yani mizahı da yakalamak lazım, anladın mı? Hey onu <laughs> Aa çok iyi. 5 5.
Jesus guys, you really rotate like that?
Bu adam aptal ha. Kimsenin rotate falan attığı yoktu bu arada.
Değil mi nyomorék?
Çünkü öndeyim.
Bak sarhoş gibi yürüyor Ferit, şunun hareketleri bak Allah aşkına.
Takarodj már innen a kurva anyádba, te szar! Két nyomorék.
Yeah.
So Don't play this game.
Because you are toxic. Because you are toxic. Shut the fuck up.
I talk whenever I want, you fucking useless worm! You toothless shit!
You are toxic. You are toxic.
I am toxic.
You don't deserve win. You don't deserve win.
Oh, so you deserve win.
Yeah, I deserve everything.
You are a fucking dock worker in Sitewax next to the curve portal.
<laughs>
You deserved death by guillotine.
You can't talk to me like that, okay?
You deserve death by guillotine.
I deserve everything. No.
Deserve pain and death.
I have esports team, okay?
Bazd meg anyád.
Dikleri her şeyi yapabilecekleri yazılıdır.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çalılarınızla konuşmak isterseniz konuşabilirsiniz.
Evet,
İsim vermek isterseniz verebilirsiniz çünkü.
Sait, Nihal nasıldı ama he? Gerizekalının önde gideniydi değil mi? Biraz seninle bunun hakkında konuş. Faik. Sen ne dersin ha? Sen ne diyorsun? Ya Behlül neden daha kötü bir son yaşamadı? Niye köpek gibi sürünmedi? Biraz da bunun hakkında konuşalım.
80 milyonun önünde yalan söyledin ya.
Oo kaygan bak. Şşt,
O ondan değil.
Bak elime
O parmak hep kaygan.
Yeter mi abi, yeter ya.
Aa. Dur fare öldüm.
Biliyor musun? Ne oldu lan, aydınlandık amına koyayım.
Araba nerede lan? Araba bende. Nerede araba?
Gel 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 gel.
Dur fareyim şu an. Takip et.
Diyet GG mi? Ya bu ben bu klibi hatırlıyorum. 500 sub 500.
Yapmaz. Oo, çikolatam var.
Bak aha işte o lanetli günler.
Diyetteyim.
Yeme oğlum bak. Yeme, geçmişten gelecekten sesleniyorum, yeme. Amına koyayım, 89 kiloydun 115 olacaksın, yeme.
Dumanı boşalttık ya. Tamam ana kapasın orayı. Kızlar bak, kızlar ne haber? <laughs> Yayına gelin, izleyici sayımız artsın. Öyle bakmayın olmuyor, anladın mı? Rammus53. Zansınız. Ablalı kardeşle beni izliyorlar da. Sana çok tatlı.
Bir dakika bir dakika. Como. Yusuf matkaba girdiğinde sen de Serdar taklidi yapıyorsun. Anlaştık mı?
Tamam abi.
Sen de kurbağa vardı.
Öyle vurma olursun. Aa Serdar çıkar çıkar.
Yabancı değilim lan.
Tamam lan tamam dur.
Çok iyiydin, devam.
Romantik matkap. Romantik bir matkap ol hakikaten. Duvara yaklaşıyorsun ama böyle yani duvara hani delmek de istemiyorsun. Anladın mı? Hani hafiften böyle sürttürüyorsun duvara.
Bu muhabbet peki nereye kadar?
Oğlum yanlış anlamayın. Hayır, hayır. Aa yanlış anlamayın. Yani tamam. Bu duvar elim duvar, bu sen matkapsın, şöyle takılıyorsun duvarda. Hani şey yapmıyorsun, delmiyorsun duvara. O şekilde bir matkap ol.
Sadece duvar deliyorum, yanlış anlamayın.
Liseli matkap ol. Evet.
Tamam.
Evet.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar sevgilim, sensiz kutlar. Bu gece tüm aşıklar çok yalnızlar. Ellerinde yıldızlar bekliyorlar. Bizim için bir şarkı çal. Mutlu yıllar, mutlu yıllar sevgilim, sensiz kutlar. Bu gece tüm aşıklar çok yalnızlar. Kalplerinde umutlar bekliyorlar. Bizim için bir şarkı çal.